Konyaspor'da Onur Arı iddiası. Yeni sezon transfer çalışmalarını sessiz sedasız sürdüren Konyaspor'un, Eskişehirspor'un yirmi bir yaşındaki forveti Onur Arı ile ilgilendiği iddia edildi. Yeni sezon transfer çalışmalarını sessiz sedasız sürdüren Konyaspor'un, Eskişehirspor'un yirmi bir yaşındaki forveti Onur Arı ile ilgilendiği iddia edildi. Siyah kırmızılı takımla iki bin yirmi beş yılına kadar sözleşmesi bulunan oyuncuyla yakından ilgilenen Konyaspor'un, futbolcuyu transfer etmek için Eskişehirspor yönetimi ile görüştüğü kaydedildi. Yeşil-beyazlı yönetimin, Eskişehirspor'dan iki yüz elli bin avro alacağı karşılığında Onur Arı'yı istediği ve Eskişehirspor yönetiminin ise bu teklife sıcak bakarken, üste bir miktar para istediği ve bu rakamda anlaşılması halinde Onur'un sezon sonunda Konyaspor'a gidebileceği iddia edildi. Öte yandan genç futbolcuya Konyaspor'un yanı sıra Galatasaray'ın da ilgilendiği kaydedildi.